K P S S'nin D N A'sı kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneler için, bebekli anneler için çok istenilen bir videoyu çekmiş olacağız. Burada anneler çok Instagram'dan yazıyorlardı. Ta, e, en ilk annelere tavsiyeler K P S S'de nasıl derece yapılır bir anne olarak anlattığım bir video var. O zamandan beri bebekli anneler nasıl çalışmalı ile alakalı sizlerle birlikteyim. Pazar günü yayınladığım videonun ardından üstümü başımı değiştirerek tekrar bir video çekiyorum. Ee, umarım iyileşirim. Gene sesimde çünkü bir kırıklık var. Ne olur ne olmaz diye dediğim gibi çünkü uzun aralıklar vermek istemiyorum. Bunun için lütfen YouTube'da abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı asla ve asla unutmayın. Şimdi hocam sorumuza dönersek, bir kere ilk önce eğer küçük bebekli annelerseniz, küçük çocuklarınız varsa lütfen şunu unutmayın. Sorun sizde değil. Yani zamanın eksikliğiyle alakalı bir problem var ve bunun sizin tarafınıza bakan çok da bir yönü yok. Çünkü küçük bebeklerde zaten altını değiştirmek, işte onun mamasını ayrı hazırlamak, kahvaltısını ayrı hazırlamak ya da çok küçükse on aylık falan bebeği olanlar da var. Bu gibi durumlarda da ne yapıyoruz? Gece uykusuz kalıyoruz vesaire. Zaten giden büyük bir zaman dilimi var. Şimdi burada çokça söylenen bir durum var. Merak etmeyin, bu günler geçecek. Çok inandırıcı gelmediğinin o kadar farkındayım ki. Ama gerçekten o günler bir şekilde geçip gidiyor. Burada e, bunu göz önünde bulundurun derim. Ama ne yapalım, duralım mı? Hayır, tabii ki size tavsiyelerde bulunacağım. Neler yapmanızla alakalı, bu duruma nasıl bakarsanız e, daha rahat aşabilirsinizle alakalı elimden gelen tüm tavsiyeleri vereceğim. Bunu neye dayanarak veriyorum? iki bin on altıda bundan önce ben K P S S'ye girdiğimde on aylık bir bebeğim vardı. Üçüncü çocuğu. Bir de ondan iki yaş iki ay büyük oğlum vardı. Yani üç yaşında. O kadar zordu ki ben sadece genel kültür, genel yeteneğe hazırlanmama rağmen o dönem bakın biyolog olarak atanmayı düşünüyorum, öğretmenliği düşünmüyorum. Sadece genel kültür, genel yetenekten hazırlanmış olmama rağmen zorla yetiştirmiştim. Çünkü ard arda olan bebeklerde birini uyutuyorsunuz, öbürü bağırıyor, kıskançlık oluyor, uyutmanıza izin vermiyor vesaire. Ha gene de bitiyor mu? Bitiyor. Yani e, sanırım iki üç puanla kaybetmiştim. E, sınırın altında kalmıştı, taban puanın altında. Ama bu noktada o zamanki tecrübesizliklerim de vardı. Yaptığım yanlışlar da vardı. Böyle kanallarda, e, YouTube'da bir şey bulamıyorduk. İnanın ki ders çalışmaya bile Ramazan Hoca'nın ilk video çektiği senelerdeki, sonra zaten biliyorsunuz K P S S videoları arttı. Yani video bulmak, konu çalışmak, tekrar videoları bulmak, e, stratejik yaklaşabilmek, bütün bunlardan tamamen uzak olarak e, çalışmıştım. Niye anlatıyorum? Yani bol keseden sallamıyorum. O dönemi yaşamış birisi olarak size tavsiyelerde bulunacağım. Hocam birincisi, eğer yardım alabiliyorsanız lütfen yardım alın ve yardımları reddetmeyin. Bakın bu yardım e, kayınvalideniz ya da anneniz olabilir ama yardımlarda getir ve götür düzenine de dikkat etmeniz lazım. Anneniz vardır, size yardıma gelir fakat o kadar çok eskileri anlatır, o kadar çok enerjinizi e, düşürür ki olmuş olayları vesaire. E, siz bu sefer ne yaparsınız? Ders çalışacağınız zamanı aslında annenizin söyledikleriyle enerjinizi düşürerek de geçirebilirsiniz. Yani getirdiği zamanla götürüsünün, çok üzgünüm, bunları birinin söylemesi lazım, eşit olması lazım hiç değilse ki ben buna yardım diyebileyim.
O noktada e, burada anneniz ya da kayınvalideniz kim olursa olsun size yardımcı olacaksa e, buna dikkat edin bir. Yardımcı olmuyorsa, ben bunu yapmayacağım diyorsa burada savaşmayın. Neden savaşmayın? Çünkü götürüsü daha fazla da olabilir. Sizin enerjinizi düşürmenize gerek yok. Siz yetişkin bir insansınız ve emin olun en sonu kendi başınıza bunu yapabilirsiniz. Bir çocuk dünyaya getirip onun sorumluluğunu alan her anne gerçekten benim gözümde bir kahraman. Bunu burada motivasyon şeyi olarak söylemiyorum. Geçen birisi mesela, insanların bakış açısını size göstereyim ne kadar düşünceli olduklarını. Geçen bir YouTube e, videosunun altında gülümsüyorum ya, kahkaha atmıştım, yorum yazmıştı. Bir e, erkek arkadaş şöyle demişti. E, anne olunca zaten çocuklarla çalışmak zaten daha kolay. Neyini anlatıyorsunuz ki? E, yorum yazmak bile istemedim. Yani gerçekten. Çünkü ben şunu hatırlıyorum. E, ikinci oğlum olduğu zaman bebekken ALES'e girecektim. O kadar çok uyanıyordu ki dedim ki bu gece ben çizik atacağım. Karanlıkta kalkıyorsunuz ya sürekli olarak. Çizik atacağım. Çizikleri saydığımda on bir tane çizik vardı. Ve ben sabah uyandığımda saymadan yemin ediyorum şöyle dedim. Dedim ki bugün az kalktım. Çok teşekkür ederim oğlum beni uyuttu dedim yani. Hani ALES'e o şekilde girmek kesinlikle o arkadaşın dediği doğru. Ee, uyuyarak girmektense on bir kere uyanarak girmek çok daha zevkli, çok daha insanı başarılı yapan bir hal. Bunu niçin anlatıyorum? İnsanların bakış açıları o kadar bambaşka ki, o kadar farklı ki kendinizi bu noktada lütfen suçlamayı ve şu başkalarına çok önem vermeyi bir kenara bırakalım. Çünkü herkes her şeyi bilemez ama herkes bizim toplumumuzda her şeyi bilir gibi konuşuyor. O yüzden benim yaptığım gibi güzel bir kahkaha atıp yolunuza ya devam edin ya da he he deyip geçin. Bu anneniz de olsa, kayınvalideniz de olsa, kolunuz da olsa, komşunuz da olsa. Buradan nereye geliyorum? Üçüncü madde. Hocam bizde herkes her şeyi çok iyi bilir. En iyi anne onlardır. Bunu sakın unutmayın. En iyi anne sizsiniz. Sizin çocuğunuza dünyanın en iyi bakıcısını da bulsak asla sizin kadar iyi olamaz. Sizin yanınıza ulaşamaz. Çünkü çocuk sizle zaten besleniyor. Siz ne kadar ona az emek verdim diye düşünürseniz düşünün. Çocuk sizin gülümsemenizle yaşıyor. Hatta bir psikoloğun cümlesi çok hoşuma gitmişti. Sabah uyandığında çocuk mutlu olup olmamaya annesinin yüzüne bakarak karar verir diye. O kadar hoşuma gitmişti ki kendi çocukluğumu düşündüğümde de bence böyleydi. Annem mutsuz mu? Annem neye üzüldü? Acaba ne oldu? Bütün bunlarla geçiyor. O yüzden siz olabildikçe mutlu olmanız lazım. Etrafın bu mutsuz etme, bilinçli bilinçsiz, bence çoğu bilinçsiz. Farkında olmadan söyledikleri laflara takılmayın. Ders çalışıyorsun, bak bu çocuk zayıfladı. He he demeyi biraz öğrenmemiz gerekiyor. Çocuk bu düşüyor, kalkıyor, zayıflıyor. Buradan neye geliyorum? Mesela ben çocuğumu üniversiteye e, örgün okuduğum için iki buçuk yaşındayken başladım ve bir kreşe vermiştim. Kreşte hocam düşmüş, üstüne de arkadaşı yanlışlıkla basmış. Şurada klavikula denilen bir kemik var ya, köprücük kemiği. Orada çatlak oluşmuştu. Ben o kadar çok vicdan azabı çektim ki yıllarca bakın. Bu eve taşındım, iki bin yirmi senesiydi sanırım. Çocuk girişte, aynı çocuktan bahsediyoruz ki bu sefer kaç yaşında? on dört yaşında.
Öyle bir hafif düşüş düştü ve bileğini çatlattı ki bileği sarıldı. Dedim ki bunu okulda olsa kimse bana inandıramazdı. Orada öğretmenler dedi ki ya dediler işte ufacık bastı vesaire, ben vicdan azabından öldüm. Bakın gözümün önünde evin içinde olan bir mesele. Bir de orada bileği çatladı. O an dedim bunu okulda olmuş olsaydı inanmazdım. Bakın bir öğretmen adayı olarak söylüyorum. Derdim ki herhalde öğretmenler görmedi, bir şey oldu vesaire, bir çocuk vurdu. Bu kadar bir e, bu sefer çatlak değil hatta kırık oluştu. Hafif bir şey de olabileceğini düşünemezdim. Yani her şeyin sorumlusu siz değilsiniz. O çocuk e, emin olun sizden sevgiyi, ilgiyi ve güveni alması gerekiyor. Bence en önemli eğitimde de siz hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuzdur. Bunları sağlayın hocam. Elinizden gelen bakımı verin. Yani zaten e, o çocuk için ayrı yemek pişiriyorsunuz, ayrı besliyorsunuz, ayrı özen gösteriyorsunuz. Ben bundan eminim. Bu videoyu izliyorsanız zaten yani bebeği bir kenara atıp da çalışmıyorsunuz. Demek ki bebeğimle nasıl yapabiliyorum diye düşünüyorsunuz. Lütfen bu noktada kendinizi takdir edin. O toplumumuzda görmediğimiz takdiri ben size fazlasıyla vermek istiyorum. Çünkü çok ciddi söylüyorum. Bakın yüksek lisansta yaptım, doktora da yaptım, çocukluyken okuduğumda kendi iş yerimizde oldu. Yani bir nevi düştüğümde kalktığımda özel sektörde de çalıştım. Ki çok yoğun olarak çalıştırılan bir özel sektördü gerçekten. Ee, ama anne olmak bambaşka zor bir iş ve bence çok büyük saygı duyulacak bir iş. Bu noktada yardım istediğinizde yardım edecek kişi bakış açısıyla sizi üzecekse bence o yardımı istemeyin. Şöyle şeylerle de karşılaşıyorum. Instagram'da mesaj geldi mesela, e, kayınvalidesine bırakmış ama kayınvalidesi bağırmış, çağırmış, işte e, kovalamış, çocuk artık büyüklerden korkar olmuş. Annesine bakmış, şiddet uygulamış. Bana da zaten böyle davranıyordu diyor. Hani o noktada lütfen bir şey olun, bilemezsiniz, güvenliyorsunuz ama bir tahmin edip hani getir ve götürüye lütfen dikkat edin. Bu tarz çok mesajlar aldığım için söylüyorum. En iyi bakan sizsiniz. Hiç bunu unutmayın. Ee, bir de hocam varsa kreşler yaşındaysa faydalanabilirsiniz. Az önceki örneği bunun için de verdim. Başına bir şey gelirse diye korkuyoruz. O gün dedim ki kendimi yiyip bitirmiştim. on beş gün hocam zombi gibi gezdim evde. Şimdi çocuklar zombi diye dalga geçiyorlar ya. Aynen öyle. Benim yüzümden oldu, şöyle de oldu. Okula da gittim, devamsızlıkla yaptım. Bir sürü şeyle uğraştım derken annem geldi Allah razı olsun falan ama e, ben geri toparlayabildim. Ama o bana yetti. Sanki e, benim büyük bir suçummuş gibi bu çocuk düşecek, kalkacak, bazı şeyler de olacak. Allah büyük imtihanlardan hepimizi korusun. Yani sağlık, sıhhat versin. Bir de mesela temizlik için. Genel temizlik yapmayın bu dönem içerisinde. Genel temizlik gibi durumlarda varsa maddi imkanınız lütfen bunları kullanmaya çalışın. Bir miktar en azından yükünüzü atabileceğiniz bir şey olabilirse. Mesela benim büyük oğlumdan ricam, inanın ki nefret ettiğim bir iştir. Çamaşır asmak. Ee, şu an on altı, geçen sene on beşte. Onunla öyle bir anlaşma vardı. Ne olursun anneciğim ben yıkayayım sen asar mısın? Dedi ki bu bir şey değil. Yani istediğim buysa. Ama benim için büyük bir yüktü. Sizin için de Büyük yük olan küçük işler vardır. Burada büyük çocuklarınız varsa, eşiniz varsa paylaşabiliyorsanız paylaşın. Bazen de paylaşılmıyor. Bazen maddi imkanlar hiç olmuyor. Ben aldım mı temizlikçi, almadım. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer varsa ufacık tefecik bir birikiminiz, çok kararlıysanız bunu uzun vadeli düşünün. Bakın birdenbire böyle kitaplara aşırı harcamalar için harcayın demiyorum sakın ha. Yani imkanınızı yeri geldiğinde kullanabilme şeyini gösterin. Mesela benim telefonumun çok şarjı bitiyordu. Bu noktada ben dedim ki tablete ihtiyacım var. Herkes dedi ki bu ne gereksiz bir masraf. Elimde çok ciddi söylüyorum küçük bir meblağ birikim vardı. Dedim ki ben bunu bozup da bu tableti alacağım. Çünkü ihtiyacım var. Hiç pişman olmadım. O kadar çok işime yaradı ki oradan da nereye geliyorum? Ben yemek yaparken video dinledim. Ben temizlik yaparken hocam video dinledim. Çok ciddi söylüyorum, lavaboları mesela yıkamak benim için uzun bir iştir. Biraz orada steril olmaya çalışırım. Herkesin takıntıları vardır. Orada bir kenara kuru yere koyarak tabletin sesi ve sürekli şarjının olması, ekranının biraz büyük olması beni o kadar çok kurtardı ki. Şimdi bakın bireysel rehberliklerim var, belli başarılar elde ettim değil mi? Giden bir şekilde eğer gelecekse, çok büyük meblağlar değilse, sizi sarsmayacaksa bunları da kullanın. Bir tane bir arkadaş vardı e, YouTube'da şey demişti. Ben bileziğimi bozdum, kitapları aldım ama o da Türkiye yirmi yedincisi mi olmuştu? Öyle bir şeydi. Yani hani e, tabii ki bozun harcayın demiyorum. Aman ha, <laughs> yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize göre bir şey bulun hocam. Burada uykusuz kalmayı biraz göze almak lazım. Çok uykusuz kalmayın çocuğa bakım verdiğiniz için. Ama ya gece ya gündüz o çocuğun muhakkak uyuduğu, sizin uyanabileceğiniz bir saat vardır. altı saati tamamladıktan sonra, yedi saati tamamladıktan sonra uykudan vermeniz gerekiyor. Etrafa karşı kulakları tıkamanız gerekiyor. Herkes dediğim gibi her şeyi söyleyebilir. Siz kendi düzeninize göre gündüz çok uyuyorsa gündüz, gündüz uyumuyor, gece erken yatıyorsa gece. Her çocuk farklı. Bakın benim üç oğlum var. Üçü de birbirinden Allah bağışlarsa bambaşka huyları vardı. Dolayısıyla bulunacak zamanlar var. Unutmayın, telefonla konuşuyoruz, yemeği pişiriyoruz, çocuğa da bakıyoruz. Hocam bunu yapabilecek yetenek varsa videoyu açar, hiç değilse bir tekrar videosunu. Sıfırdan bir video izlesem anlamıyorum hocam. Anlamazsınız ama emin olun bakın bana çok dua edersiniz. Akşam tekrar çocuk uyuduktan sonra o videoyu açtığınızda çoğu şeyi anladığınızı, o videonun yarısını atladığınızı göreceksiniz. Çok hızlı not çıkardığınızı göreceksiniz. Yani hiç faydası olmazla lütfen çok faydalının arasında bir nokta var. Orayı gözlemleyin ve temizlik yaparken, iş yaparken, yemek yaparken çocuğunuzu ihmal etmeden yapabiliyorsanız bunu yapın. Ve en önemlisi hocam, eş varken ders çalışmaya eğer karşı çıkıyorsa, benimle zaman geçir diyorsa, eşler bu noktada şey olabiliyor. Siz eşinizi e, şunu anlaşabilirsiniz. Gün içinde çocuğun sizi çok yorduğuyla alakalı uyuklarsanız genelde eşler bir şey demiyor. Bu da bir <laughs> trip olsun size, bir tip olsun. E, bir strateji. Bir yarım saat, bir saat uyuyabilirseniz eğer oynuyorsa geldiğinde çocukla hiç değilse, sonrasında gece uykusuz kalmayı biraz buradan kısıp e, orada ders çalışabilirsiniz.
Bunun dışında hocam bir de lütfen en önemli şeyi sona sakladım. Gene uzun oldu ama lütfen bunu yatırım olarak görün. Ee, mesela bir anne yazıyor bana, üç yaşında çocuğum var. Birinci sınıfta da bir çocuğum daha var. Hocam ikisinin de zor senesi. Kabul edelim, suç bizim değil. Bunu bir yatırım olarak görün. Elinizden geleni boş zamanlarınızda yapın. Yani bir sürü televizyon programı izlemek yerine videolar açın o sırada. Onlar çalışsın. Ama ve lakin o çocuk bakın bir sene sonra öğretmenlik için seneye de girebilirsiniz. Bir sene sonra ikinci sınıfta olacak, birinci sınıfın yükü gidecek. Öbür çocuk dört yaş olacak, belki kreşe verebileceksiniz. Veremezseniz de bir çocukla sadece ilgileniyor duruma düşeceksiniz. Hocam çocuklarda altı ay bile çok büyük fark. altı aylıkken ne güzel oturuyor diyoruz, on iki aylık yürümeye başlıyor. on sekizde koşmaya başlıyor ki her çocuk tabii ki farklı ama bir senede üç yaşla dört yaş arasında kendi kendine zaman geçirme ve oynamada çok büyük farklar oluşacaktır. Ve lütfen şunu da unutmayın. Ee, bazen o maddi gücümüz yoktur bir şeyi hemen almaya. Nasıl yatırım yapar biriktirirsek aynı o usul, bazen de zamanımız az ve yatırım yapmamız gerekir. Bir senelik emeğinizin sonrasında olmadı deyip o yaptığınız tabiri caizse parayı, yatırımı yakmayın. Üstüne tekrar koyacağınızı sıfır olmakla unutmanın arasında çok büyük bir fark olduğunu lütfen unutmayın. İlla bu sene olacak deyip kendinizi strese sokarsanız çocuklar da siz de boşuna yorulursunuz hocam. Elimden geleni yapacağım. Bu sene olursa olur. Olmazsa da ben bunu yatırım olarak göreceğim. Bir sene, iki sene, üç sene maksimum, emin olun bu bakış açısıyla olacaktır. Bu arada küçük bir ricam var. Çok fazla kitap soruluyor. Kitap paylaşımı, Trendyol linki lütfen atar mısınız diye. Eğer ki buradaki izleyen on binin üzerinde kişi var, e, abone olan, inanın iki üç kişiye gönderebilirseniz benim Instagram sayfamı aynı K P S S'nin D N A'sı diye, orası otuz binin üstüne çıkabilirse ben de link paylaşacağım. Bunu düşünmüyordum. Neden söylüyorum? Çok ciddi kitap masrafı yapılıyor. Çok fazla kitap alınıyor. Bakın çok güzel kitaplar var ve çok uygun fiyatlılar. Yani yetmiş liraya, yüz liraya emin olun. Geçen Türkçe videosunda bahsettiğim mesela bir kitap var. Ee, ama bunun linkini herkese tek tek atmak da zor. O noktada Trendyol'da otuz binin üstüne çıkmam lazımmış. Siz söylediğiniz için ben araştırdım ve o yüzden küçük bir ricam var. Instagram'da takip edebilirseniz, hiç değilse iki üç kişiyi etrafınızda takip ettirebilirseniz, orası çıkarsa ben de uygun, e, yani bir yerle anlaşmak yerine tüm gerçekten düzgün kitapları, şunun şununu alın, bunun buyunu alın diyebileceğim bir e, imkan elimde olur. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gene pazar günü yepyeni bir videoyla karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.